Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz yeniden. Bugün sizler için iki farklı ayakkabı charm'ı yapacağım. Kızım için yapacağım ben ama siz farklı boncuklar kullanarak kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Bu charm yapabilmek için arkadaşlar misina, bit, midye kapama gerekiyor ve renkli boncuklar. Misinamdan biraz alarak işime başlıyorum. Eğer elinizde boncuk ipi varsa o da olur arkadaşlar. Önemli olan sağlam bir iple yapılması. İlk olarak midye kapamamı şöyle misinamdan geçiriyorum. Ve arkadaşlar biti de ekliyorum. Bitimi iyice sıkıştırdım arkadaşlar ve misinama sabitledim. Üzerine de midye kapamamı ya da bit kapama diyebiliriz. Bunu ekleyeceğim ve boncukların çıkmamasını sağlayacağım. Fazlalık misinamı burada kesebilirim. Şimdi arkadaşlar renkli boncuklar ekleyerek devam ediyorum. Aralara isim yazacağım ben. O yüzden şöyle isim için harf boncuklar da almıştım. Orta kısmına isim yazarak boncuklarımı dizdim arkadaşlar. Şimdi başta yaptığımız gibi yine bu kısmı da kapatacağız. Bunun için bit ve midye kapama kullanacağız.
Önce midye kapamamı ekledim. Arasına bitimi sıkıştıracağım. Karga burnuyla çıkmamasını sağlayacağım ve bitireceğim. Bakın arkadaşlar, iyice biti sıkıştırdığımız zaman zaten misinaya eklenmiş oluyor ve boncuklar burada kalıyor. Bunu da kapatalım. Önce fazlalık olan ipimi kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar uç kısmına papağan ekleyeceğim. İsterseniz şöyle klasik normal papağan ekleyebilirsiniz ya da bakın şöyle Eminönü Tahtakale'de bu tarz plastik renkli papağanlar da satılıyor. Bunu halkayla yine ekleyebilirsiniz. İlk charmım bitti arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Şöyle de ayakkabımıza ekleyelim. İsterseniz bunu bakın şöyle arka kısımda dolandırarak yine buraya ekleyebilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Biraz daha yakından göstereyim. Bence çok tatlı oldu arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Ya da arkadaşlar sadece tek taraftan yan kısımda. Tabii bu yan kısımda kullanmak için biraz uzun oldu. Yani biraz daha kısa yapıp şuraya ekleyip şu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama benimki böyle kullanım için ideal oldu.
Şimdi arkadaşlar bunun yanına bir tane daha charm yapacağım. Bu şöyle kalsın. Onu da zincirle yapmayı planlıyorum. Bu charm'ı biraz daha kısa tutup az önce gösterdiğim şekilde şöyle sallandıracağım. Bu arada eğer bunun ölçüsünü merak ederseniz bunu da size söyleyeyim. Genelde soruluyor. Bakın şöyle oldu toplamda. yirmi üç santim. Diğeri için de arkadaşlar şöyle yapacağım. on bir santim olarak zinciri kestim arkadaşlar. Şimdi bunun da yine papağanını ekleyeceğim uç kısımlara. Kızımın sevdiği objeler vardı arkadaşlar. Şöyle göstereyim, uç aparatlar. Bunları da yine aralara ekleyerek bu charm'ı da bitirmiş olacağım. Diğer charm'ı da bu şekilde bitirmiş oldum arkadaşlar. Az önce gösterdiğim gibi yan kısımda bunu kullanabiliriz.
Şöyle arkadaşlar yakından da size göstereyim. Diğerini de hemen ekliyorum. Ayakkabımızın görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle iki tane takmış olduk ama isterseniz siz sadece bir tanesini ekleyin. Şöyle de yakından bakalım. Renkli boncuk ve zincir kullanarak yapmış olduğum iki farklı ayakkabı charm'ım bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.